Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle C# 3. dersimizde birlikte olacağız. Bugün C# dersimizde gördüğünüz gibi 4 işlem işleyeceğiz. Yani C Sharp'ta programa dilinde toplama, çıkarma, çarpma, bölmeyi nasıl yaparız, nasıl tanımlarız, sonucu nasıl ekrana yazdırırız. Şimdi arkadaşlar, tabii 4 işlem denilince işimiz neyle ilgili oluyor? Int ve double türüyle, bir türü olarak anlamında söyledim. Yani int ve double türünde, veri türünde değişkenlerimiz olacak. İlk olarak int ile başlayalım. Sonra double'la da toplam işlemi yaparız. Zaten mantık aynı, yani mantığı kavradık mı her ikisinin istediğimiz sayıyı verelim. Hiç fark etmez. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk olarak int sayı 1 eşittir 10 virgül int sayı 2 eşittir 15 ve de şunu 15 yapalım. Bunu 10 yapalım. Tamam. Şimdi ekrana iki tane ekrana yazdırma şeklimiz vardı. İlk olarak ilk tanımlama şeklimiz, yani ekrana yazdırma şeklimiz, bir değişken belirleyeceğiz. Yani sonucu aktarabileceğimiz, mesela toplam dedik. Şu ikisini toplayıp sonucunu toplama atayacağız. Dedik ki sayı 1 artı sayı 2. Sayı 1 ile sayı 2'yi topla. Sayı, pardon, burayı int yazmayacaktık. Pardon, orayı unutmuşum. Burayı int yazmışım, o yüzden hata veriyor. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar sayı 1 ile sayı 2'yi topla. Çıkan sonucu toplama ata. Ekrana yazdırmak için arkadaşlar bir dakika arkadaşlar.
Bu hata veriyor burada. Bunu düzeltelim. Heh, şimdi oldu. Ben de deminden beri konsol yazıyorum. Niye renkte harf olmuyor? Yani şu şekilde niye renkli olmuyor diyorum. Demek ki şu yukarıda sayıyı girmişim, o yüzden. Yani şu yukarıda bir daha sayı girmeyecekmişim. Bunu öğrenmiş oldum. Şimdi console writeLine toplam dedik ve ekranda tutulması için console nokta read. Şimdi ilk tanımlama şeklimiz böyledir arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım programımızı. Evet, gördüğünüz 25. Yani ilk tanımlama şeklimiz böyledir arkadaşlar. Yani bir değişken türü, bir değişken oluşturup iki sayı artık ne yapmak istiyorsak, çıkartmak mı, toplamak mı, çarpmak mı, her neyse o işlemi yaparak o işlemin sonucunu bir değişkene atamak. Aynı veri türünde bir değişkene atamak. Anlatabildim mi arkadaşlar? Basittir. Mesela bir başka tanımlama şeklimiz. Mesela ben hiç değişkenle onunla şunu uğraşmak istemiyorum. Hemen ekrana sonucu yazdırmak istiyorum. Console writeLine sayı 1 artı sayı 2 ya da eksi yapalım. Hadi çarpım yapalım. Şimdi şu ikisini çarpacak, hemen sonucu ekrana yazdıracak. Bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da ikinci tanımlama şeklimizdir. Çıkartma, çarpma, bölme hepsi aynı. Size ayrı olarak ayrıyetten farklı bir işlem göstereceğim. Farklı işlemimiz mod alma arkadaşlar. Mod alma. Mod alma nedir? Mod alma. Mod alma nedir? Mesela arkadaşlar sayı 1 15, sayı 2 2. Bir sayının bir sayı bölümünden kalan onun modudur. Bir sayının bir sayıya bölümünden kalan, o bölme işleminden kalan sayı moddur. Yani 15'i 2'ye böleceğiz. Kalanı ne oluyor? 15'in modu 1. Yani 2'nin içine kaç defa 15 var?
7 defa. Yani 2 kere 7 14. 14'ü yazdık, ne oldu? 15'ten 14 çıktı, 1 kaldı. Anlatabildim mi arkadaşlar? Budur. Mesela bununla ilgili nasıl sorular, nasıl soru çeşitleri gelebilir? Şimdi arkadaşlar, hadi onunla ilgili bir soru çeşidi nasıl gelebilir? Matematikten şey yapalım, yola çıkalım. Mesela bugün günlerden salı. 3542. gün sonra gün ne olur? Şimdi haftada kaç gün var? 7 gün. Tamam, bunu köşeye yazdık. Yani kaça böleceğiz? 7'ye böleceğiz. Niye 7'ye böleceğiz? 3542. Tamam, onu da attık bir köşeye. Şimdi 3542'yi 7'ye böleceğiz. Eğer kalanı varsa kalanını salı gününe ekleyeceğiz. Salı günü haftanın kaçıncı günü? İkinci günü. Mesela 3542'nin bölümünden kalan hesaplayalım arkadaşlar. 3542. Bir dakika hesaplıyorum arkadaşlar. Kalanı 0. 3542 bölümü zaman kalanı 0. Bu da ne demek oluyor? 3542 gün sonra gün yine salı gününe denk geliyor. Bunu nasıl yaptık? Mod alarak. Şimdi mod almanın işareti nedir? İşaretimiz budur arkadaşlar. Şu ekranı gördüğünüz yüzdelik işaretidir. Mesela kısa bir örnek yapalım. Mod diyelim. Int mod eşittir sayı 1 mod olma sayı 2 console.writeLine mod console.read bakın kalanı 1. Kalanı 1. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ben arkadaşlar Böyle nasıl desem, şimdi dersleri anlatıp geçiyorum ama kusura bakmayın yani. Şimdi dersler kısa yani, dersler kısa olduğu için, kolay olduğu için örnekler azalıyor yani, kısıtlanıyor. Şimdi ben mesela 6 ders işlemeyi düşünüyorum. 6 ders sonrası o öğrendiğimiz bilgileri birleştirerek büyük örnekler, böyle farklı örnekler, böyle hepsini bir arada kullanabildiğimiz örnekler yapabileceğim. Mesela bak, tanımlama şeklimiz ne demiştik? İki şekildedir. Aslında 3 şekildedir. O üçüncü şekli 5. derste ayırt ettim. Çünkü üçüncü şekil çok farklı. Şimdi siz bu iki şekli aklınızda tutabilirsiniz. Biri değişken kullanarak şurada yaptığımız, diğeri ise değişken kullanmadan, yani diğeri ise değişken kullanmadan aynı şuradaki olduğu gibi, aynı şurada olduğu gibi değişken kullanmadan diğer tanımlama şeklimiz de böyledir. Şimdi arkadaşlar, yani şimdi dersler kısıtlı olduğu için kısıtlı yerler anlatabiliyorum ve örnekler o anlattığım şeylere göre yapıyorum. Ama size dediğim gibi mesela iki şey anlattıktan sonra, mesela 3 şey, 4 şey anlattıktan sonra büyük bir örnek yapmak istiyorum. Çünkü ben parça parça ayırt ede ede size anlatmaya çalışıyorum bunları. Mesela diğer dersimizde iki konu işleyeceğiz. Biri ilişkisel operatörler, diğeri mantıksal operatörler. İkisi aynı anda. Mesela ikisini aynı anda işlemesem kafanız karışır. İkisini ayrı ayrı işleyebilirim ama ikisi de aynı anda işlenecek konudur yani. Yani bir şey vardır, ikisini aynı anda işleyebilirsin. Yani bir olay vardır, ikisini aynı anda işleyemezsin. Bu da öyle bir şeydir arkadaşlar. Yani şu 6 ders işledikten sonra, size her şeyi öğrettikten sonra artık diğer derslerde örnek yapa yapa gideceğiz. Şu 6 derste size temel kavramları, kullanabileceğimiz temel kavramları anlatmak biçimindeyim, anlatmak zorundayım. Yani benim şahsi düşüncem budur. Yani size ders verebildiysem, bir şeyler öğretebilirsem ne mutlu bana. Tabi videoda eğer size video yetmiyorsa, ben okuyarak da anlayabiliyorsanız görsel anlatımda yapıyorum ben. Sametmedya.com'da bakabilirsiniz yani. Orada da görsel anlatım gözükmektedir. Belki orada daha farklı örnekler vardır. Orada hatta bir sürü örnekler vardır C Sharp'la ilgili. Bir sürü örnekler, böyle işlediğimiz konu, işlemediğimiz konularla ilgili bir sürü örnekler var. Yani hepsinin birleşmiş hali.
Arkadaşlar, benden o kadar. Size anlattığım gibi her şeyi iyice düşünün, taşının. Yani en mantıklısı budur yani. Hepsini parça parça işleyelim. Zaten size dediğim gibi 6 ders sonra parça parça işlemek yok. Artık kalıp kalıp. Yani artık konular kalıplaşıyor. Komutlar geliyor, döngüler geliyor, diziler geliyor. Komut elemanları geliyor, koşul elemanları geliyor. Evet, benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer derste görüşmek üzere.